kanalımıza salam dostlar. Bugün bacımla e, parkur oyunu oynuyoruz. Bacımla. İki de yiyin Bacı. Ne tersen Muray? Yaşı değilim. Niye yaşı dövsen? Öyle. Ne var o? Çıkar mısın? Sen buraya, bas. Ben çizim. Sonra sen. Ben bas. He dostluk şeydi bu. Ey bas. da Ben bir koy Bastım. Bastım. Bas kopanmadan. Heh. Gel. İndi ben de basmışım çizim. Geçtim. Canım. Birbirimize, bu da dost parkuru dostlar. Birbirimize çöme gidiyor. Hmm. Ama ben bir akçeyle yiyeceğim trollerden. Yine de basın ne olur, ne Yaş bastım. Adam şimdi basın ya. <laughs> Yere düştü. <laughs> Yere düştü. Davay, davay, davay. Mən ən altı, mən getdim axı qırmızı yerə. Hə, gəlləm yanına. Mən nə bastım. Bu sefer dostluq dostluğa gələcək, mən heç bir şey eləməyəcək. Mən başdan başlamaq istəmirəm. Gəl, indi mən heç Keç keç keç. Nuray. Bas bunu. Kırmızıya basma keçin bunu. Ben de şimdi burada sana yer vereceğim. Gel gel. Benim karakterim niye kızdı ha böyle? Cıv. <laughs> Bak şeytanlık elami. Şeyləmə... Yaşlı <laughs> değil elamlar. Gel gel gel. Niye bel oldu? Evet, Neyse. Şimdi buradan bana böyle. Ay da en çetin yer. sen git. Bana çömeyle yaxşı. Hı, sağ ol. İndi o bilsin pembe. Ay da da gözü. İndi yaxşı ol. Gel. Geldim gidin. Bu parkurun Hı. ne var? Bilmiyorum. Zamanat basıp ben keçirəm. <laughs> Mən basmışam. -i? Hə. İndi qabaqdakın kim basacaq? Hə, mən bastım. Qamot keçir. Sən də bas. Basacam. Ay da, dişdi. Çex. Ən başdan. Ay da da. Ay sən də ölə, yanıma gəlməlisən. Təzə nə eləyəcəyik? Burdasansa səhər. Açtım kapını. Sen aç buranı. Aha. Dostlar, şimdi de başka parkur oynuyoruz. Nuray bir yerde başka parkur oynuyoruz. Nuray hazırsan? Hazır değilim. Bakın, bu canavardan kaçma, bu polisten kaçmalıyız. Sifat. Ben niye böyleyim? <coughs> sağlam ol, sağlam ol. Gel. Buradayım, burada. Ayda ne fark var? Ditsin. Oh, pulları götür ha? Ya getdi Nuray. Düştüm düşdüm yerə. E, düş ancaq yerə. Aa, pulladı da qəşəy. Al qızılları al amma o da ən sevdiyim yerdir bura. Sara. Parkurun yeri. Oo, nə də şey pullarım olub. Harda səfə? Oy da yerde, yer. Oo, deşeyim, o, yada, da yerə düşdü şey, mi? Götürürsən. Hı, gəl, gəl. Nə olar düşməyim. Mən karakterim niyə belə qızdı? Sələm səndə. Sələri. Mən el eləmişəm. Hə? Ya Allah. Aa! Mən tam görə bilmirəm. Qaradır. Nə qaradır? Mən görsəmirəm. Bronda qırın oh, belə. O pul varmış. Nuray gəl Nuray. Mənim karakterim niyə belə də. qızdı? Mən başa düşmürəm. Ay da ən çətin yerdir bura. Gəl. Polis Ne sen kızılım var? Benim 5, 9, 2, 592? Yok. Benim çok az. Sen demeyin. Hadi hadi hadi. Buradan keteceğim. Kakaşım yere, yere düştüm. Yere düştün niye? Sefliyle. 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 <laughs> Dikkatle, dikkatle. Dikkat. O ya yabıcağım, bu kere kabağıma çıktı iyi bu. Burada kafa şey oldu. Oy dede. Tamam. Dede. Elinde oy o uy, tuttu iyi yani. Bir de üstüne. Bu da ben düğmeye basmayacağım. Asan tozacak. Ancak kaçacağım. Burası çünkü en çetin yer dostlar. Çetinliğin üstündeki yer. <laughs> burancuq çətindir bizi tuta bilmədi çünki altına qaçıdı oydu nə dədir yerə düşdümü dostlar yerə buranə düşmədim ki gözlə məni gözlə orta gözdə oydu aldı başından deyir düşür buraq çox çətindir bax ən boru var ya, o çatdı qabağına cət yaxşı. Ən axırına. Hə, ən axırına sonra hoppan. Axırı. Bu cət, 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 cət. Cət bir də cət. Cət, Ən axırı. dibinə gir, dibinə. Qoy dədə, bu belə Dibinə gir. Hə, indi hoppan. Qoy bir də tutulmalıyam Əşi mən Dostlar, buranı keçdik. Nuray da indi gəlir. Səfliyinə yerə düşdüm. Dikkatle gel. Geçin gel. Şimdi buradan keçedik dostlar. Bura hala da kanazını Ne yapacağız orada? Burada e, bura dön. Buranı kazmaya yıkayım. Burada şimdi e, lav mal olacak. Volkan zat var. Volkan zat var burada. Ben buranı keserim kardeş. Bura bütün volkan değil. Ben tek keseceğim ki. He. Bura olabilir. Uy dede başım Uy do, başım da başım karıştı. Uf her yer karanlıktı görebilmiyorum. Uy dede Anam keçtim sen gel. Geldim geldim. Karası karanlıktı bura. Üpş iki de geç karası. Gel gel. Gel lan. Uy dede minden altın. Ay, Ha, <laughs> etsin olmaz alay, Kızsa. Ne oğlan diye dedi ne? Kızsa neyse ne oğlanı? Buran keçti dostlar selger. Ama çaydan top. Gözle getirme. Bilmem de altın götürdüm. Kızıl ne altını? Kızıl yiğit. Geç geç de Türk dilinde danışalım. Altın da öyle yok. Kızıldı kızıl. Ana cidirsin. Öleceksin iyi öleceksin. Oo. kızıllarımızı götürdük. Bura geldim ben. O, ortada da kızıl var. Oyunda da yoldu. Nuray ben gözde. Nuray ben orada gözde. Gözde. Küserim. Şey, <laughs> Küserim ha küsarem. Ya? Tam ortada altın var. Lap kırağa gedim ki ölmüyor. <laughs> Altını keçək. Gəldi. Bunu da al, arxanda da var. Buranın nə təri eləyir? Bura çətindir, bax, ən çət. La iş bilirliyə eləyir. Sə oranı açmanda budan qaçım. Yaxşı, get aç, get. Yaxşı. Mən gediməsən. Yo, mən açacam mən. Yaxşı. Ədəbən fikirlə. Üntməyəcəyəm. Gələ. Açdım mən. Burada atılmıyor bak. Nerede atılıp? Sen de niye atılmıyor? Nereye ben girdim? Sen de atılmıyor da sen atılmıyor. Sen ona göre. Açtın gel. Bu şey ne tür tip değil? Ne diye adama bak. Gel Nuray. Ay dede. Öldüm. Niye öldürsen Nuray? Parkur prosu dedik sana. Buradan yukarı çıkmalıyız. Rahat. O de, dede kadar de. merdiven. burada en, en sevdiğim yerdi. Bura enerji içeceği içeceği. Nuh'a gözlüyorum sen gel. Hara düştü. Işte, Ay e, iç bunu iç. Geçin Nuray harada sen? Ben? Ha. Ben bile um, yollara, be. Sen gelersen dayan, ben buranı keçirem o o da volkanlara düşürsen. Buranı keçirik bura en asan yer değil mi için gel buram gel onda pro, pro sansa gel buram da Harda sen neyse. Ha. Neyse ben buranı keçeyim. Uy dada. Buranı da keçdiyimə görə dostlar. Burdan yuxarı çıxıram, çox easydir. Altınlarımı al. Mən buraları, mən bunu qrazam bax. Özümə söz çətirdim. Söz keçirdim nə də söz verdim ola. Söz keçirdim. O nədir? Sözü, yəni verdim, getdim. Elə şey var? Bəli hə var. <laughs> Sözü Nuray'ın dediği bir şeydi de. Hadi. Nuray Hanım'ın dedi. Uyda dede çok altın var. Oh. Geçey. Geçey Guga. Geçey. Yere düştüm. Neyse.